Merhaba arkadaşlar, Cezmi videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi değilim. Çünkü arkadaşlar biraz hastayım arkadaşlar. Onu burnum tıkanıyor. Çok kötüyüm arkadaşlar. Ondan arkadaşlar yani çok kötü olduğum için sizden güzel bir like istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok kötüyüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün arkadaşlar Granny'deyiz. Bugün Cadılar Bayramı'nı oynayacağız arkadaşlar. Sizinle beraber bugün Cadılar Bayramı'nı oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, her taraf zombi ile yapılmış ve bal kabaklarıyla yapılmış. Yani böyle şey mod oynuyoruz arkadaşlar. İndirme linkini alt tarafa bırakabilirsem size bırakacağım. Ben bunu yapan modunun adını bulursam size koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi yemin ediyorum kendimi çok kötü hissediyorum. Bunu şerefine siz de like patlaması yaparsanız çok ama çok sevinirim. Bu arada bu hile modunda arkadaşlar hile modu da var arkadaşlar. Bakın yani bu modda Cadılar Bayramı modunda Granny'nin hile modunda var. Bakın şurada hile mod. Şurada hile mod var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir tane şey yapayım dedim. Mod çekeyim dedim sizlere. Hasta olsam bile arkadaşlar sizi çok sevdiğim için böyle mod istiyorum yani. Hasta olsam da olmasam da sizi çok ama çok seviyorum. Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Parti A'yı açtık. Granny'miz nerede? Hemen onu araştıralım, hemen bulalım. Geliyor. Evet, Granny'nin tipi. Tipi görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle cadı gibi yapılmış arkadaşlar. Aynı cadı ya. Balkabağı olmamış arkadaşlar. Cadı. Ben bu elim mod yüklemişim. Siz indirebilirsiniz. İndirme linkini zaten alt tarafa bırakacağım. İndirip deneyebilirsiniz. Bu videoda kart koyuyorum bu arada. Hatta dur bekle. Şimdilik şöyle bir şey yapalım. Daha sonra videonun sonuna geldiğimiz zaman sıkışıyoruz yoksa. Arkadaşlar öbür videomuzda arkadaşlar sen olsan bari hani diye bir şey vardı arkadaşlar. Neydi onun adı? Aleyna Tilki'nin sen olsan bari diye bir şey vardı. Bir de Delimine diye bir şey vardı. Şarkısı vardı arkadaşlar. Onun videosunu çekmiştik. O videoyu izlemediyseniz gelip şuradan izleyebilirsiniz. Bakın daha şurada. Bakın daha şurada kartlar var. Şu kartlardan bakın izleyebilirsiniz. O da güzel bir videodur. Devam edelim.
Şimdi neler var bakalım. Bakın arkadaşlar, yani bu hastanemle video çekiyorum, sizden çok güzel bir like patlaması isterim yani gerçekten ama gerçekten sizleri çok seviyorum. Arabaya bakalım. Evet, arabamız da bu şekilde. Cadılar Bayramı temasında yapılmış. Bu sefer Granny kendisine oynuyorum. Kendisinin Cadılar Bayramı modunu çekiyorum arkadaşlar. Böyle bir Allah. Hava işte. Böyle bir şey. Oo, burası da evet, burası da bayağı korkunç olmuş ha. Evet, iskelet kafalarıyla yapılan bir yere bulduk arkadaşlar. İskeletlerle yapılmış ama kafaları var sadece. Bakın şöyle bir şey. Nasıl? He, duman değişmemiş arkadaşlar, duman aynı. Saunayı değiştirmemişler. Granny ve şuradaki duvarların değişmiş. Burası hayaletle korkunç bir hal almış arkadaşlar. Biraz da uykum var arkadaşlar. Geç yani, biraz uyku var arkadaşlar. Ondan biraz kötüyüm. Uykum da var, ne bileyim böyle. Nefes ara sıra böyle bir ne bileyim burun tıkanıklığı, akma falan filan geliyor. Kusura bakmayın. Evet, duvarlar çok güzel yapılmış. Evet, yukarısı da enteresan bir şekilde yapmışlar. Şu bakın, vampir olmuş. Heh, bak şuraya vampir yapmışlar. Gerisini de zombiden yapmışlar, hayaletten yapmışlar. Korku desenleri de yapılmış bir yer arkadaşlar. Heh, örümceğe bakalım, örümceği merak ediyorum. Şimdi örümceğe bakacağız arkadaşlar. Örümcek bakalım nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Oradan sonra işte devam edeceğiz. Arkadaşlar yani ben burayı, yani ben bunun linkini altta bırakacağım da. Bu ne be? Ha bakın. Evet arkadaşlar, burada ne var? Tahmin edin. Bakın arkadaşlar, şu mod yapımcısı bu eleman arkadaşlar, bakın YouTube adresini görüyorsunuz. Onun linkini açıklamayı bırakacağım. Siz de indirip deneyebilirsiniz. Abajijo diye bir YouTube kanalı. Onun linkini alt tarafa bırakacağım. Siz de indirip deneyebilirsiniz. Ya buraya da örümceklerden kaplama bir yer var arkadaşlar. Ya koyabilirsem linkini alt tarafı koyacağım. İndirebilirsiniz siz de. Sandalye bu şekilde yapılmış. Burası da bal kabaklardan yapılan bir yer var arkadaşlar. Bal kabağından yapılan bir yere bulduk. Devam edelim. Üst katı çekmemiştik. <clears throat> Buraya da vampirlerden yapılmış bir yer bulduk. Oğlum saçmalama ya. Burada vampirden yapılmış bir yer var arkadaşlar. Örümceğimiz nasıl?
He, örümcek aynı. Örümcek aynıymış arkadaşlar maalesef. Burayı değiştirmemişler herhalde. Sadece bu tarafların falan filan değişmişler işte. Sadece bu taraflar değişmiş arkadaşlar, yani başka değişen yok. Aman aman nereye geldik? Şimdi sen de biraz oyun oynayalım Granny. Parti. Kıl Granny değil. Teleport. Ya help. Help yazısının oraya geldik. Arkadaşlar bu help'i bilmeyen var mı? Bu help'i bilen var mı, bilmeyen var mı? Bu biliyorsunuz, bunu bilmiyorsunuzdur bence. Arkadaşlar bakın burada eskiden help diye bir tane yazı yazıyormuş. YouTuber'larda görmüşsünüzdür. Böyle bir şey. Bu arada bahçeyi de görmüş olduk. Bahçeye çıkmamıştık. Bahçeye de çıktık. Burayı da iskeletlerden yapmışlar. İskelet kafalarından yapılmış hatta ama renkli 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 yapılmış. Renkli bir şekilde yapmışlar arkadaşlar iskelet kafalarını. Şurada ne var bakalım? Yok. Orası değişmemiş. Evet, bir şekilde yapılmış abi, tamam. Kapı da değişmiş. Kapı da güzel olmuş ama giremedik. Ne olmuyor? Bunlar ne? Neyse. Jump. Böyle de zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Ben neredeyim be? Granny'nin yanına gelmişim. Şimdi Party Ice var. Bakın şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeyler var ama ben bunu şey yapmak istemiyorum. Yani göstermek istemiyorum. Ama arkadaşlar o zaman biraz sonra mı gelsek? Dur biraz daha oynayalım arkadaşlar Granny ile. Şuraya bakmamıştık. Şuraya da bir bakalım. Evet. Burası da enteresan olmuş arkadaşlar. Bal kabağı karakterler. Şeker koymuşlar. Ve hayalet koymuşlar arkadaşlar. Böyle şeyler koyulmuş buraya. Ya burayı bir sürü şeylerle doldurmuşlar resmen. Bir sürü şeyler koymuşlar. Bu ne? Bu ne be? Buraya da yine Cadılar Bayramı temasında da koymuşlar. Bal kabak gibi bir şey koymuşlar. Suratı sarı ve pembe bir eleman koymuşlar arkadaşlar buraya da. Gerekmez. Şuradan da bahçeye çıkıyorsun zaten. Genel durum.
Tamam arkadaşlar, o zaman bunun sonuna gelelim bence. Çünkü daha gösterecek şeyim yok arkadaşlar. Yani bakın burada da gözler, bak gözlerden yapmışlar ve kibirden yapmışlar. Buraya da ilginç olmuş. Ha dur, buraya bakmamıştık. Evet. Burayı da şekerlerden yapmışlar bakın. Yeşil şeker, sarı şeker, pembe şeker var arkadaşlar. Böyle şeylerden yapılmış. Hep şekerden yapılmış burası. Tamam, devam edelim. Yani şekerden yapıldığı için arkadaşlar normal yine. Neyse hadi arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Hadi arkadaşlar, o zaman bu videonun buradan sonuna gelelim arkadaşlar. Neyse, çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Ara sıra böyle korkunç şeyleri istiyorsunuz arkadaşlar. Elinden geleni yapmaya çalışıyorum. Size getirmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, hasta hasta video çekiyorum. Gerçekten hastayım arkadaşlar. Sizden güzel bir like patlaması isterim yani. Bakın gerçekten ve gerçekten bu videoya efsane bir like gelsin arkadaşlar. Sizleri ama çok ama çok seviyorum. Adamsınız arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, bay bay. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum arkadaşlar yani. Gerçekten burnumda böyle sümük akıyor ama tabii siz göremiyorsunuz. Ama burnumda sümük akıyor yani. Tövbe yarabbi de. Neyse. Hadi arkadaşlar, o zaman bu videonun buradan sonuna gelelim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Bak bana like atın. Bay bay. O kadar hasta hasta video çekiyoruz. Hadi görüşmek üzere. Kapattım.